Herkese selamlar. Festena_DOR kanalına hoş geldiniz. Eğer ki bu kanala ilk defa uğruyorsanız bir Stardew Valley serimiz var. Öncelikle sizi ona da yönlendirmek isterim. Ama ondan önce arkadaşlar, eğer ki bu kanala uzun zamandır abone olanlar şu anda ben ne izliyorum, acaba yanlış kanala tıkladım falan dediyse yanlış kanala tıklamadınız, sıkıntı yok. Arkadaşlar Genshin videoları çekmek istiyorum. Hatta bugün NAVİA wishlerini atacağım. Hatta göstereyim sizlere. Escoffier'de çok güzel bir şekilde, cool bir şekilde buraya oturtturdum kendisini. Arkadaşlar bugün videonun konusu Navia'ya wish atacağım. Ama ondan önce günlük görevleri falan yapacağım. Bu zaman içerisinde de size bazı şeyler açıklamak istiyorum. O zaman şimdi NAVİA wishlerini atmadan önce arkadaşlar günlük görevleri yaparken size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu seri nedir? Neden böyle bir video çekiyorum gibi soruların size cevabını vereyim öncelikle. Şuradan da bizim şu arkadaşımızı alalım. Bu arada aşağı tarafta mı görev? Aynen aşağı taraftaymış. O zaman bir saniye. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben Genshin oynayan biriyim. Genelde böyle elimden geldiğince wish kasan biriyim yani. Oyunun bu arada neredeyse sonuna da geldim. Şakasız. Hatta size haritayı da göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi çoğu yer bende %100 bir şekilde, hatta yeni gelen Natlan bölgesi bile %100. Zaten sizlere bunları açıklayacağım. Fontaine falan da 100 bu arada. Sadece şu kısımlar biraz %100 değil. Sumeru'yu şahsen pek sevmiyorum. O yüzden buraya pek dokunmuyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi günlük görevlerimizi yapmaya devam edelim. Mesela burada bir görevimiz varmış. Şahsen altyazıları hiç okumuyorum arkadaşlar bu oyunda. Çünkü çok fazla altyazı var ve okursam büyük ihtimalle nefessizlikten ölebilirim. Şimdi sen ne istiyorsun acaba? Hiçbir şekilde okumuyorum bu arada. Rastgele tıklayacağım sana. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Neyse. Arkadaşlar böyle bir seri çekmek istiyorum ama ne yapabileceğim hakkında en ufak fikrim bile yok. O yüzden size bir tık danışmak istedim bu videoyu çekmek için adına da. Şimdi sen ne yapacağız ya? Ne istiyorsun? Al havluyla sileyim. Yok bunu istemedi. Al fırça vereyim. Onu da istemedi, al. Karnını patisini sev. Ne yapayım sana? Yok. Patisini seveyim. Yok. Gene yanlış. Arkadaşlar şanssızlığımız bugün üstümüzde. Umarım NAVİA wishlerini de kaybetmem. Aslında altyazıları okusam çözerdim de kolaylıkla. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar fikirlerinizi istiyorum. Bu seriyi nasıl ilerletmemi istersiniz? Yoksa böyle bir oyun serisi ister misiniz? Onu da söyleyeyim ilk başta. Yoksa abi biz Genshin'den sıkıldık, bunun serisini çekmene gerek yok veren derseniz sadece benim aklıma tek bir şey geliyor. Arkadaşlar ben bu oyunda bölge fulllemeyi seviyorum. Yani bölgeyi tamamlayıp %100 yapmayı bayılıyorum. Bir sürü de sandık bulabiliyorum bu sayede. Ve wish de kasabiliyorum. Şahsen Hoyoverse çok az verse de <laughs> yapacak bir şey yok. Ne yazık ki çok az wish veriyor. Biz de bir şekilde wish kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden ben genelde bu oyunda bölge fullüyorum arkadaşlar. İsterseniz o bölgenin fulllediğim videoları böyle kayıt altına alıp ondan sonra arkasına bir müzik koyarak hızlandırılmış bir versiyonda size sunabilirim. Eğer ki izlemek isterseniz. Yok abi bu sıkıcı gelir derseniz aklımda başka hangi fikirler var mesela? Bu arada sanırım böyle böyle gitmemiz gerekiyor. İsterseniz benim böyle oyun boyunca yaptığım bazı şeyler hakkında size tavsiyeler verebilirim. Karakterlerimi gösterebilirim. Ne tür karakterler yaptığım gibi. Hop, bu arada düşmeyelim.
Nerede acaba? Ha, şurada. Tamamdır. Bu arada bugün ayrıyeten video kaydını alacağım diye en zor zor görevler mi gelmiş ne olduysa. Şuraya da gidelim hemen. Bugünlük görevleri yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra zaten wishlerimizi atarız. Dediğim gibi böyle bir seriye başlamamı isterseniz başlayabilirim. İsterseniz yok abi biz istemiyoruz diyebilirsiniz. Bu arada ne olur gider misiniz? Ne olur uğraştırmayın beni. Hatta bu günlük görevleri yapmamın bir sebebi de kayıt altına alıyorum. Çünkü ne kadar güçlendiğimi görmeniz açısından. Mesela Arlecchino'm var benim mesela. Gördüğünüz gibi bu arada ben sadece şu kuleyi yıkabilir miyim? Arlecchino lütfen. <laughs> Kuleye odaklanır mısın? Odaklanmıyor ha. Tamam, odaklandı. Güzel. Şunu da halledeceğim bu arada. Sinirim bozdu yukarıda. Ha, çıkamıyorum. Beyefendi, beyefendi iner misiniz? İnmiyor valla. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ya oyunda bayağı bir geliştim aslında bakıldığında arkadaşlar. Pek fazla bir içerik kalmadı. Arkon görevlerini veren de bayağı ilerlettim zaten. Yani ne tür bir içerik çıkartabileceğim hakkında en ufak fikrim yok. Eğer ki dediğim gibi bölge fullememi isterseniz onun video kaydını alıp ondan sonra onu yayınlayabilirim hızlandırılmış bir versiyonda. Veya bölgeleri fullerken onun rehberini ben pek şahsen çekebileceğimi sanmıyorum. Çünkü bayağı zor bir iş o. Sandıkları ben bile bazen arkadaşlar doğru düzgün bulamıyorum. O yüzden genelde videolar izliyorum arka taraftan. İsterseniz o tür bir şey de yapabilirim. Hem eğlencesi olmuş olur serinin, hem de wish kasmış oluruz. Ondan sonra da istediğimiz karakter için wish attığımız videolar yaparım arkadaşlar sizin için. Hem de şansımı da görmüş olursunuz. Bu arada aşırı şanssız bir insanım. Ben bu oyunu bir ara bıraktım arkadaşlar. Bir 6 ay boyunca bıraktım. Onu da zaten size gösteririm birazdan neden bıraktığımın nedenini. Şöyle günlük ödüllerimizi de alalım hemen. Ne haber Catherine, ne yapıyorsun? Ver ödüllerimi bakayım. Teşekkür ediyorum. Bu arada reçinelerimiz ne kadar olmuş onu da bir kontrol edeceğim. 96 reçine varmış. Neyse tamam, ben bunu sonra hallederim. Çünkü arkadaşlar bir de benim daha yoğunlaştırılmış reçinelerim de duruyor diye tahmin ediyorum. Bakayım. Göremiyorum kendilerini. Aynen bakın burada hala 5 tane duruyor. Bu arada dediğim gibi bakın envanterim falan da gösterebilirim isterseniz. Yani ne istediğinizi bana söylerseniz sevinirim yorumlar kısmında. Bu serinin şahsen nasıl çekilebileceğini ya da ne bileyim nasıl içerikler üretebileceğimi pek kafamda yormadım. Şahsen şu anda size Navia wishlerini atmak için bir video hazırlıyordum. Ama sonradan aklıma geldi size kendimi böyle açıklayayım diye. Yoksa direkt sadece Navia wishlerini atıyorum deyip bir video atıp bırakacaktım bu seriyi. Ama dediğim gibi yorumlar kısmına yazın isterseniz. Ne yapmamı isterseniz, nasıl davranmamı isterseniz. İsterseniz karakterlerimin yeteneklerini falan göstermemi istediğiniz videolar varsa onları gösterebilirim. Nasıl kastım falan gösterebilirim elimden geldiğince de tabii. Genelde ben kendimi böyle oyuna bırakıyorum. Böyle bir 2 saat oynuyorum ya da böyle yarım saat oynuyorum. Günlük görevleri yapıyorum. Bir de sandık topluyorum ve zaten ondan sonra genelde günü bitiriyorum. O şekilde oyunu kapatıyorum. Yani öyle ahım şahım bir şekilde oyunu fazla oynamıyorum. Tabii bölge fulleme sırasında bazen böyle 1 saat veya 1,5 saat oynadığımda oluyor.
Peki başka bir şey kaldı mı? Şöyle bir haritayı kontrol edelim. Böyle başka Primogem kazanabileceğim bir yer var mı diye böyle bir kontrol edeceğim. Dediğim gibi çoğu bölge full arkadaşlar. O yüzden pek fazla içerik çıkabileceğini sanmıyorum. Abyss deneyebiliriz mesela. Abyss'te şu anda 29. kattayım. Karakterleri tam geliştirmediğimden dolayı tam 12. katı bitiremedim. Bir de biraz üşendim şahsen. Çünkü 13. kat gerçekten de terletiyor insanı ya. Yoruyor bazen. O yüzden geldiği gün ilk başta 11. kata kadar yaptım. Sonra bıraktım. Hatta 29 yıldızda almışım gördüğünüz gibi. Zaten oyunu bilenler bu kısımları biliyordur. Bilmeyen kısımlar için de olmadı. Özet geçerim. Şimdi başka bir şey olmadığına göre ben direkt Navia için gerekli olan kısma gideceğim. Arkadaşlar ben Navia wishlerimi şahsen Fontaine'de atmayı planlıyorum. Hatta atabilirsem şurada atacağım. Bu arada yanlış mı geldim ben? Aynen yanlış geldim. Bir saniye, bir saniye yanlış oldu. <laughs> Arkadaşlar şuraya gidecektim. Nerede? Opera binasına. Ha, tamam yanlış yere geldim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şöyle yapalım, hemen hızlıca gidelim. Mesela şeyden bahsetmeyi büyük ihtimal unuttum. Ondan da bahsedeyim sizlere. Dediğim gibi arkadaşlar ben bir ara 6 ay bıraktım demiştim ya oyunu. Ondan sonra şahsen tekrar oyuna başladığımdan beri şahsen bu oyun bana hiçbir şekilde gülümsemedi. Sıfır. Arkadaşlar 2 yamadır oynuyorum. Rahatından bir 240 wish harcamışımdır. Bu arada bunların hepsini tamamen parasız bir şekilde yaptım. Bir tane belki bunu almış olabilirim. Sadece bir belki bunu aldım. Bu arada yanlış yere gidiyorum. Heh. Yolu şaşırdım. Aslında burada mı atsak ya? Buranın mekanı daha güzel. Şurada atalım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ama opera binası bir tık daha iyi olabilir ya. Çünkü opera binasını da yeni açmıştım. Fontaine görevlerini de yaptım arkadaşlar. Sırf Navia için. Şöyle bir içeri girelim. İçeri girdikten sonra arkadaşlar oyunu neden bıraktığımın sebebine geleceğiz. Arkadaşlar şu anda içeri girdim. Hemen göstereyim. Beni oyunu bırakmamın en büyük nedeni şu. Arkadaşlar burada bir karakterim olması lazım benim su kısmında. Aynen. Mona denilen bir karakterimiz var bizim. Bu oyun zaten standart wishlerinde de olan bir karakter. Ben bir zamanında Furina istiyordum. Bayağı uzun zaman önce 6 ay bıraktım dedikten sonra 2 yama geçti. Sanırım oradan da bir 2 ay falan sayarsak 8 aylık bir süreçten sonra ben döndüm mü? Yok öyle olmuyor. Bir dakika, matematiğim bozuldu. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 2 aydır ben oyunu oynuyorum desem daha mantıklı olur. Düzenli bir şekilde tekrardan. Arkadaşlar benim Mona'm takım yıldızı 2'ye kadar çıktı. Yani ne zaman bir Furina istersem bana genelde ya Mona veriyor ya da Qiqi veriyor. Ama en sonunda karakteri aldım tabii 240 Wish'ten sonra. Tabii bu 240 Wish'in hepsi Mona'ya da gitmedi. Arada bazı karakterlere de gitti. Mesela Xinonen'e de atmıştım. İkisinde de zaten %50-50 kaybettim. Sonrasında zaten garanti olarak kazandım ikisini de. Şimdi bir de benim korkulu rüyam olan ikinci karakteri, standart karaktere geliyorum. Qiqi arkadaşlar. Ben bu karakteri de biraz kastım. Şahsen gerektiği hasarı vuruyor mesela. 2200 hasarı var. Bildiğim kadarıyla yadigarlarını veranda ellerini vermiştim. Hatta eline de bir 5 yıldızlı silah vermiştim. Arkadaşlar bu karakterimizin de takım yıldızı C1. Yani gerçekten de bu oyun beni 6 ay bıraktığım için bayağı bir lanetliyor. Toprak tarafında pek fazla karakterim yoktu diye hatırlıyorum. O yüzden zaten bir nevi de toprak karakteri almak istiyorum. Mesela bir Xilonen var. Standart gelen karakterlerden bir tane karakter var. Natlan geldiği zaman bir bu var. Bir tane var. Bir de bu karakteri var. Ama bu karakteri hiç kasmadım. Yani hatta leveli bile 1. Yo, levelini 20 yapmışım. Herhalde standart wish için <laughs> lazımmış. Sanırım öyle arkadaşlar. Aynen bakın standart wish için Bir 20 level arttırmışım. Bu arada güzel dans ediyor. <laughs> Teşekkür ederiz gösteri için. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle şuradan yolumuzu alalım. Başka anlatmam gereken bir şey var mı? Oyunu oynadığım süre bazında düşündüğümüz zaman sanırım pek yok. Bu arada şu tarafı çıkmaya çalışacağım. Oraya nereden çıkabilirim? Bu arada ilk defa buraya çıkmayı deneyeceğim. Umarım bizim için şanslı olur. Nasıl çıkacağız? Bir dakika. Neyse ki şunun önemimiz var. Hızlı bir şekilde bir yolunu bulacağım arkadaşlar. Şuradan denesek olabilir mi? Ama Xinonen'in enerjisi bitti. Bir saniye tekrar bir test edelim. Bir enerjimiz fullensin. Hayır, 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 hayır. Bu çok kötü oldu. Xinonen'le buralara çıkamıyorum. Peki yukarıya nasıl ulaşabiliriz? Şöyle yapalım. Ben şuradan bir Ororon alabilir miyim acaba? Bu arada bu kadar da karakterim var arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Yani pek fazla karakterim yok. 6 aylık bir süreç içerisinde bıraktığım için çoğu 4 yıldızlı karakteri şahsen kaçırdım. Şimdi şöyle şuraya Ororon'la çıkmayı deneyebilir miyim? Yoksa çıkamayacağım gibi. Hop. Ne olur çıkabileyim. Ne olur. <laughs> Ne yazık ki çıkamıyorum. Şuralardan bir denesek. Mesela şu teraziyi kullanabilir miyim? Bu arada hop. Natlan'a değil, staminamız direkt bitiyor. Ororon'dan kaynaklı. Şöyle biraz bekleyeceğim. Şöyle bir çıkalım. Ne olur çıkabileyim. Hayır, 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 hayır. Çıkamıyorum. Ya arkadaş oraya insanlar nasıl çıkıyor ya? Bu arada böyle videolardan görüyordum arkadaşlar. Acaba nasıl çıkabiliyorlar o tarafa? Herhalde karakter mi lazım? Avare falan lazım olabilir o taraflara. Bu arada burası sanırım Neuvillette miydi? Yok, prova salonu herhalde. Ne yazık ki çıkamıyoruz arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Fontaine hikayesini bilenler bilir zaten. Navia burada bayağı bir bize gözükmüştü. Şu tarafta atalım o zaman ama ben bir tekrar şu takımı eski haline getireyim. Bir de buraya gelmişken arkadaşlar size ufak bir şey de göstermek istiyorum.
近づけば近づく ほ ど行動の真 実味が増す。
Mesela benim burada Charlotte susar mısın? <laughs> Çok konuştu. Benim burada bayağı bir takımım var arkadaşlar. Bu arada Neuvillette'in falan da var. Bu yedek takımları şahsen bölge fulllemek için kullanıyorum. Bunlara pek takılmayın. Genelde benim kullandığım takım şu oluyor mesela Neuvillette takımında. Xilonen, Furinalı. Bu arada Neuvillette'imi bayağı güzel kastım. Takım yıldızı yok ne yazık ki. Ama arkadaşlar bu oyunun mı artık bilemiyorum. Artık hesabın bir laneti midir emin değilim. Çok güzel DPS ateş karakterim var benim. Arlecchino. Zaten oyunu bilenler bu karakteri çok iyi bilecektir. Normalde böyle bir takımda şuraya gelen insanlar Bennett atarlar. Ama bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani hesabımda bir Bennett eksik. Neden bilmiyorum. Hiçbir zaman çıkartamadım. Genel bannerlarda da hiçbir şekilde çıkmadı. Keşke çıksa. Yani şu Arlecchino şu anda yanlış görmediysem erime reaksiyonlarında veren bir 90K'yı zorluyor. Bennett'le beraber 100K'nın üzerine çıkacaktır bu değer. Ama ne yazık ki bir Bennett elde edemedim. Bakacağız. Şimdi o zaman daha fazla bekletmeyeyim size. Şuraya geçiyorum. Hatta Arlecchino'ya da geçeyim. Navia'nın düşmanı mıydı ya bu? Hiç hatırlamıyorum bu arada. Ama Navia ile de iyi anlaşıyorlar mıydı? Yoksa hiç tanışıklıkları yok muydu? Şahsen oraların hikayelerini hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Şahsen oyunun hikayesini de pek önemsemiyorum. Yalan olmasın. Şahsen genelde karakterleri güçlendirmek adına oynuyorum ben. Arada böyle hikayeye dikkat ediyorum ama fazla değil. Ara sahnelerde falan böyle arada izlediğim oluyor. Peki şimdi Wish kısmına geçelim o zaman. Totalde kaç Wish'im var onu göstereyim size hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar 62 tane Wish var. Hepsini çevirmeyi planlamıyorum. Direkt buradan hızlı hızlı atarız. Bir de 12 tane çevirdiğim Wish var. Ayrıyeten de dükkan kısmından bir Wish daha elde edebileceğim. Nerede? Nereden elde ediyorum? Heh, buradan bir tane daha Wish alırsak total kaç Wish'imiz var şu anda? 62 buradan 74, 75 tane pikim mi oluyor benim? Aynen. Bir de ayrıntılar geçmiş kısmına göstereyim size arkadaşlar. Pikim 2 bu arada. Yani o kadar az bir pikim var. Çıkabilme garantisi yok. En son Xilonen çıkardım. Zaten önceki benim de Xilonen vardı. Yani bir garantim de yok. İFA'yı hiç almadım. İlk defa sizinle beraber Wish atıyorum bu yamada. Bu arada 5 günde kalmış. O zaman ilk başta buradan ne istediğimi söyleyeyim sizlere. İFA istiyorum. O olursa güzel olabilir. Layla güzel olabilir. Arlecchino takımında kullanabileceğim bir erime reaksiyonunu sağlayabilecek bir karakter kendisi. Hatta üstüne kalkanı da var. Bayağı iyi bir Arlecchino desteği olabilir. Ororon da güzel karakter. Ororon'un da eğer ki takım yıldızlarını alabilirsem güzel olabilir. Bu arada Layla'yı da göstereyim size. Yanlış hatırlamıyorsam Layla'yı ben biraz kasmıştım. Mesela bakın 70 seviyeye kadar kasmışım. Bu arada silah normalde şu arkadaşta duruyor. Gösteremedim. Bir saniye. Adını telaffuz edemediğim arkadaş duruyor. Mesela normalde bu takılı değil bunda. Genelde şunu takıyorum. Bir ara Abyss'te denerken değiştirdim. Layla ile beraber şunu kullansın da Layla hızlı hızlı ulti atabilelim diye. Layla'yı tekrar şöyle göstereyim sizlere. Yadigarları şahsen kasılı, bazısı kasılı, hatta hiç kasılı değilmiş. En son herhalde ben bunu full'den değiştirmişim. Takım yıldızı yok. Yetenek kısımlarını az buçuk kastım. Ororon'u göstermem gerekirse de onu da göstereyim hemen. Ororon'u sanırım biraz kasmış mıydım? Bu arada 5 yıldızlı göklerin liri verdim eline. Hala onu da kasmam gerekiyor. Onu da kasmadım. Yadigarlarını vermişim. Hatta bir yadigarı da fulllemiş miyim? Ne yapmışım? Kritik hasar. O %11 saldırı. Oo, sen neymişsin ya? Peki diğer yadigarlarını şahsen kasmamışım. Takım yıldızı yok diye hatırlıyorum. Aynen takım yıldızı yok. Bu karakterin de takım yıldızı yok. İfe'yi zaten yeni yeni alacağız. O zaman Arlecchino'da oturduğuna göre arkadaşlar wishlerimizi yavaştan atmaya başlayalım. Umarım kazanırım. Çünkü iki yamadır %50-50 kaybediyorum. Bu sefer ne olur kazanayım. Beni üzme oyun. Ne olur. O zaman 10'luyla başlayalım. Şimdi 12 olacak. Aşağıya da bir sayaç koyarım zaten size arkadaşlar. Ne kadar ilerlediğimize dair. İfa çıkarsa güzel olabilir bu arada. Aa evet arkadaşlar, size ben bir şeyden daha bahsetmeyi unuttum. Bu 4 yıldızlı silah geldi de iyi oldu. Bir karakter atarsa sevinirim bu arada. Karakter de atmadı. Arkadaşlar benim bir hesabımın laneti daha var. Ben onu da unuttum. Bir Bennett laneti var. Bir de bazen bu 4 yıldızlı karakterleri istediğim zaman genelde bana silah atmakta üstüne yok benim hesabımın. Neden böyle davranıyor bilmiyorum. Gerçekten de 6 ay oyunu bırakmak, gerçekten de diyorum bu arada, şanssızlık abidesi midir bilmiyorum. Artık Hoyoverse'ün listesine mi girdik, kara listesine mi girdim bilmiyorum. 4 yıldızlı karakterde çıkartamıyorum. Onun yerine poso silah geliyor yani, yeter. Doydum ya bu silahlara. Çok fazla silahım oldu gerçekten de.
Neyse devam edelim. Bir onlu daha atalım. Karakter verir misin? Gözünü seveyim ne olur. Ben silahlara doydum zaten. Çok güzel, çok güzel.
俺はフェントスの 出 身のリュウイファだ。
İfa'yı alabildim. Çok iyi oldu bu. İfa'yı da kullanabileceğim bir yer var bu arada.
俺のことは他のやつから聞いてるかも しれ ねえが、先 入観はなしで頼む。
Abyss'te düşünebildiğim bir yer var. İfa çok konuşuyor, ne olur sus. Neyse bir dinleyelim arkadaşlar.
どんな印象を持たれてようが、ゼロから友達になりゃいいだけだろ。そうだ、こっちも紹介しておこう。
Bitti mi? Bitmemiş.
こいつは
Oo, baya baya konuşuyor arkadaşlar. Neyse geçelim. Güzel, İfa'mızı da aldık. Bir tane daha İfa verir mi? Vermedi. Peki. Devam edelim 10 yıldızlıdan. 10 wish'ten yanlış oldu. <laughs> Onu atalım. Bu arada erken peki gelirse güzel olur. Şu anda direkt İfa attı. Güzel. Yanlış tahmin etmiyorsam şu anda 12. Şu anda 42'de olmam lazım. Yanlış hesaplıyor da olabilirim. Emin değilim. Layla geldi. Güzel. 42'deyim. Onu bir unuttuğum gibi oldu. Neyse kayıt sırasında zaten ben köşeye koymuştumdur arkadaşlar. Ne kadar ilerlediğimizi. Güzel. Layla geldi. Başka var mı? Peki devam edelim. Takım yıldızlarını da aldık kendilerinin. Bir tane daha. Erken pikine gelir misin? 52 oldu yanlış bilmiyorsam. Hala vermiyor. Peki. Lütfen verir misin? Ne olur. Ororon verdi. Güzel. Ororon'un da takım yıldızlarını istiyorduk. Yavaştan bir Natlan karakteri de toplamaya çalışıyorum arkadaşlar çünkü. Güzel. Sanırım 62 olacak. Yanlış hesaplamıyor isem. Ya da 52 veya 62 ikisinin arasında. Bilmiyorum gerçekten de. Göçebenin nota kitabı. Neuvillette'e veririz. Yanlış bilmiyorsam kademesini yükseltebilirim artık onun da. Bir tane ifa verir misin? Silah verme, ifa istiyorum. Vermedi. Gene bir silah geldi. Bir onlu daha atacağım. Bu arada sanırım son iki onlumuz mu? Aynen son iki onlumuz. Hala gelmiyor. Bu arada pikimin kaç olduğunu tamamen unuttum. Şu anda 62'de olabiliriz. Gene bir ifa geldi. Ya Navia'ya verir misin? Bunca zamandır istediğim tek karakter o benim. Çünkü oyunun başlangıcında da Navia banner'ı vardı. O zaman kaçırmıştım ve karakter gerçekten de çok güzeldi arkadaşlar. O zamanlardan beri istediğim bir karakter ve uzun zamandır gelmiyor diye biliyorum banner'a da. Benim 6 aylık bıraktığım süre içerisinde de gelmedi diye hatırlıyorum. Güzel bir ifa daha aldım. Artık ne olur ver. Bu benim son wishlerim. Artık wish kasacak durumda değilim. Ne olur vermiyor. Hala vermiyor. 62 diyeceğim buna. 62 diyeceğim.
Baya baya ifa atıyor bu arada. Layla attı. Güzel. Ne olur bir Navia verir misin? Ne olur. Adını telaffuz edemedim. Baya güzel gidiyoruz. İfa'yı sanırım baya bir yükselttik ya. Ne oldu ya İfa'ya? Bu arada 26'da oldu. Güzel, buradan da bir iş birikiyor. Hatta hemen çevirelim hızlıca. Şurada 4 tane var. Buradan 5 tane var. 9 etti. Güzel. Bir onu daha atabilirim. Bu arada aslında şunu alsak iyi olabilir daha Navia için. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Devam edelim. 5 tane buradan geldi. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar. Neydi bunun adı, unuttum. Welcome Moon muydu? Welcome Moon'u aldığım için ekstra buradan da dönüştüreceğini söylüyor. Ne olur artık ver. 72 olmam lazım. Geliyor. Ne olur. Garanti geldi. Garanti yakaladım. 2 yamadır yakalayamadığımı garanti yakaladım. Garanti yakaladım.
かの有名なスピー ダルラースタの現会長 であり、リーダーで司令塔 で取締役でボスのナビアよ。
Seni ben yerim güzelim canımın içi. Konuş. Duyayım seni. Arkadaşlar biraz bekleyelim.
あんたに出会えたこと、本当に嬉しく思ってる。
Navia'm.
あんたっ て才 能 も容姿 も申し分ない上にオーラもあるでしょ。
Konuş konuş. Konuş konuş, sıkıntı yok, konuş. <laughs> Garanti kazandık bu arada. Aşırı iyi oldu.
見 てるとなんだか予感がしてくるんだよね。
2 yamadır kazanamıyorum arkadaşlar %50-50 ya. Tamamdır. Çok konuştun. Geç hadi. <laughs> Bir de bunu alalım. Güzel. Bu arada kaç pikte geldiğini bilmiyorum ama bayağı şu anda geçiyor 3 yıldızlılarda. Keşke tekli atsaydık ya. Daha iyi olabilirdi. Neyse. Güzel. Bir de Favonius kılıcı verdi. Gene silah lanetim devam ediyor. Değişen bir şey yok. Keşke bir tane Layla veren atsaydı. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada artık Wish de suyunu çekti. Direkt sıfırlandı yani. Silahını atacak Wish yok ne yazık ki. Ama ben 5 gün içerisinde kasabilirsem belki alabilirim karakteri de. Bu arada ben artık buraya arkadaşlar bildiğiniz sahiplendim. Artık paso wishlerimi burada atacağım. İlk defa çünkü %50-50'nin de garantisi üzerinde bir kazanım kazandım. Bu arada ben bu animasyonu ilk defa görüyorum. Bu kadar oynadığım süre boyunca. Yani o derece arkadaşlar. Free to play oynuyorsanız bu animasyon gerçekten de aşırı nadir gelen bir şey. Bu arada bu animasyonun değerinin ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bu arada burada bazı görevlerimiz de var. Şunları da kabul edeyim. Eli direkt tut görevi de geldi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde genelde oyuna para yatırmıyorum. Burada da 26. seviyeye kadar geldim. Ama dediğim gibi para yatırmayı pek şahsen düşünmüyorum oyuna. Fazla bir şekilde. Belki bunu alırım ama diğer geri kalan şeyleri şahsen almam. Peki o zaman bizim Navia'mız nerede? Onu sen bana bir göster bakayım. Nerede o benim Navia'm? Dur. Hemen hemen arkadaşlar şöyle yapacağım. Bu arada İFA'yı da bir bakalım bu videoda. Fazla sizi tutmak istemiyorum. Şöyle hemen bir yeni takım kuralım. Bu arada Navia'nın takımı neredeyse hazır gibi arkadaşlar. Şuradan bir Navia'yı seçelim.
思い行こっか。
Buradan Xinonen'i seçeceğim. Yanlış bilmiyorsam Navia'nın en güçlü takımı bu civarlarda bir şeydi.
楽し い旅になると いいね。
Shinonen falan koyuyorlardı. Bu arada su, toprak birbirine birleşmez genelde. Ne koyabiliriz sana ya? Sen normalde ne yapıyordun ki? Senin takımın çok ayrıydı diye hatırlıyorum ben. Navia'nın takımı. Acaba neydi? Neyse. Şöyle yapalım en kötü ihtimalle. Bu arada şöyle yapalım ya. Niye biz uğraşıyoruz ki? Şuraya İfa'yı da alalım.
出 かけるのか？
Heh, şöyle çıkarttığımız karakterleri bir kullanalım arkadaşlar. Bu arada Ororon da geldi öyle değil mi?
何 も忘れ て ない。
Ororon'u da alacağım. Bir saniye. Ororon'u da şuraya alalım. Çünkü Ororon'u da yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar hasar bonusu mu veriyordu bize?
い い ことか悪いこ とか教えてくれ。
Öyle bir özelliği vardı diye hatırlıyorum. Şimdi İFA'mızı bir kontrol edelim. Takım yıldızı kaç olmuş? Hiç saymadım. Takım yıldızı 4 olmuş. Güzel. Neredeyse şuraya kadar tamamlamışız. Keşke takım yıldızı 6 olsaydı daha iyi olabilirdi. Şimdi şöyle bir fullleyelim bunları. Bu arada bunların hiçbirini de okumadım ama sizinle isterseniz şöyle bir hemen göz geçirelim. Destek atıcı bir düşmana isabet ettiğinde İFA için 6 enerjiyi yeniler demiş. Her 8 saniyede bir tetiklenebilir demiş. İFA gece ruhu lütfu durumundayken 60 üzeri 1 puan İFA fazladan 4 kurtarma kiti puanı kazanır. Ek olarak İFA'nın kurtarma kiti sınırı 50 artar. Sağ doktorunun gayreti pasif yeteneğinin açılmış olması gerekir. Bu nedir? Yeteneğin seviyesini arttıran bir yetenek. Güçlü sakinleştirici alan. Element patlamasının oluşturduğu hapseden rüzgar akımının süresi artarak 3 saniye olur. Baya baya yani ultimiz kalıyor şeyde. Adını siz getirin. Mekanda. Bu arada Ororon'da sadece C1 yapabildim. Keşke daha yüksek olsaydı. Bir de Layla'yı bulacağım şuradan hemen. Layla'mız da burada. Onu da C2 yapmayı başardık. Güzel. Şahsen C2 yapmak istiyordum ben de. Çünkü enerji yüklemesi bakımından Layla bir tık sıkıntı şu anda. Zaten yadigarlarını da kasmadım arkadaşlar. C4'ünde veren ne var acaba? Normal ve yüklü saldırı hasarlarının Layla'nın maksimum canını %5 oran artmasını sağlar. Ha, pek öyle özel bir şey de yokmuş. Ultisi ne yapıyormuş? Dağlayan yıldız rüzgarı becerisini yıldız ışınının verdiği hasarı %40 artırır. Ha, daha çok Layla DPS karakter mi? Sanırım öyle arkadaşlar. Şöyle bir ifade test edelim mi? <laughs> Bu arada tabii Natlan'da olmadığımız için çok hızlı bitiyor enerjimiz. Çok güzel ya. Aşırı iyi oldu bu. Navia'ya bakalım. Dur dur. Navia'ya bakalım. Hatta siz de şerefinize direkt şöyle biraz levelini de basayım ben. Bu arada toprak şeylerimizden hiç kalmamış mı? Sanırım kalmamış. Bir ara boss kesmeye de gideyim arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz Navia'ya da bastığım yani yükselttiğim bir video serisi de yapabilirim. Videoyu çekerim. Ondan sonra hızlandırılmış versiyonu size gösterebilirim. Bu arada gerçekten benim hiçbir şekilde toprak elementine ait taşım kalmamış. Yani 23 tane şundan olmasına rağmen bir toprak şeyimiz yok. Bir ara boss kesmem lazım benim gibi duruyor. Bu arada şuradan şunları da alayım. Bu arada bizim standart wishlerimiz ne alemde? Onu da bir kontrol edeceğim. Çünkü standart wish de biriktirmiştim bu video özel. 5 tane de bundan var. Bunları da atalım hemen hızlı bir şekilde. Buradan da bir 5 yıldızlı karakter gelirse mükemmel olur. Ya da 4 yıldızlı. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Silah lanetimiz devam ediyor demiştim. Hala silah atıyor kendisi.
Son iki tane kaldı. Şahsen bunlardan da pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Aynen çıkmadı. Bu arada kaç pikinde geldiğini bilmiyorum. Ve büyük ihtimalle video editledikten sonra ben burada güncellenirse yazabilir miyim ya? Ama videoda size geçiştirmek istemiyorum aslında. Neyse bakarım arkadaşlar. Ben bu duruma göre karar veririm. Olmadı kaçıncı pikte geldiğinde zaten aşağı kısmında yazar ya. Ben onu zaten oraya eklerim arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Peki o zaman şöyle bir hasar testi yapalım mı dışarı çıkıp? Nerede yapabiliriz mesela? Nereye gidebilirim? Bu arada silahını da vermedim Navia'nın. Mesela ne silahı seviyorsun sen? Şöyle bir kontrol edelim hızlı bir şekilde. Prototip kehribarı seviyormuş. Yok, kehribar değil. Prototip arka it seviyormuş. Kurban kılıcını kullanıyorlarmış. Şahsen bu da olabilir. Ama Fontaine'deki bazı silahları da verebiliyorum diye hatırlıyorum. Enerji yüklemesi. Enerji yüklemesi şahsen Navia'da pek bir işe yaramayacaktır. Onun yerine saldırı olan bir şey versek. Ha, ben bunu verebiliriz evet. Gaming karakterini zaten uzun zamandır kullanmıyorum. Bunu verelim arkadaşlar şimdilik. Güzel. Bu arada statları şu anda ne durumda? Baya kötü. Yadigarlarını bile vermedim. Şahsen onları da kasmıştım diye hatırlıyorum. Şöyle hemen bir hızlı kuşan diyelim. Sanırım kasmamış mıyım? Navia'ya ne veriyoruz ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum yadigar setini? Bu değil mi? Bizde bundan var diye hatırlıyorum ben ama. Hemen bir kontrol edeceğim. Şöyle şuradan bir filtreleyelim arkadaşlar. Evet kastım bakın burada duruyor. Sen niye bunu önermiyorsun ki? Ha, hepsi 4 yıldızlı arkadaşlar. Pek fazla bir şey çıkmamış. Bu arada bu ne be? Kritik oran, hasar, enerji yüklemesi ama can altında. Keşke daha iyisi gelseydi. Ama şahsen bunu bir sıkıntı olarak görmüyorum. Navia'nın gelmesi için çok uzun zamandır bekliyorum arkadaşlar ve benim elimde 11 tane kutsal iksir var. Ben bunları biriktirip biriktirip duruyordum. Bunları da kullanacağım Navia için. Yani mükemmel bir karakter yapmak istiyorum. Olmadı zaten bunun videosunu da çekerim. Hatta Navia'yı yaptıktan sonra Abyss'te bile gitmeyi düşünüyorum. Ama şu anlık Abyss'te büyük ihtimalle gidersem 12. katına bir de büyük ihtimalle ölürüm. <laughs> Şuradan bir ayrılalım. Tamamdır o zaman arkadaşlar. Şöyle şelalenin karşısına geçelim. Tam buraya şöyle görkemli bir şekilde Navia'mızı da elimize alalım. Güzel, en sonuna çıkartmayı başardım bu karakteri de. Uzun zamandır bekliyordum kendisini ya. Gerçekten de çok iyi oldu. Umarım siz de bu yamada Escoffier istediyseniz Escoffier alabilmişsinizdir. Ya da Navia isteyen varsa Navia alabilmiştir. O zaman peki bu videoluk bu kadar diyelim. Bir de şöyle skinini göreyim arkadaşlar.
あとでしょう。
<laughs> Bir daha yapacağım.
これで簡単よ。
<laughs> Peki o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar diyelim. Dediğim gibi bu seri için fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer ki bu seriyi istemezseniz bu seriyi çekmene gerek yok abi. Sen Stardew Valley'den devam et ya da ne bileyim böyle aklımda farklı seri fikirleri de var. Onları da hayata geçirmeyi planlıyorum. Bu ekstra bir böyle yan seri gibi olacak. Arada böyle bu Genshin videolarını da atmayı planlıyorum. Yani o yüzden yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum arkadaşlar. O zaman bugünlük benden bu kadar. Navia'yı en sonunda alabildim. Umarım siz de bu yama içerisinde wishlerinizi kasıp istediğiniz karakteri alabilmişsinizdir. Kendinize dikkat edin diyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Şöyle de bir tane daha atayım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.